Recep Tayyip Erdoğan eski Türkiye'ye öyle bir kin ve nefret duyuyor ki yoksulluğunun, fakirliğinin, garipliğinin intikamını alıyor bizden. seksen yıllık Cumhuriyet'ten intikam alıyor. Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını, barajlar da dahil, yollar da dahil, köprüler de dahil Recep Tayyip Erdoğan diye bir adam gelmiş yirmi iki yılda topu topu yetmiş milyar dolara satmış. Bakın, Giresun Seka Kağıt Fabrikası'nı o gün yoldaşı olan, yandaşı olan, candaşı olan bir siyasal İslamcıya beş milyona sattı. Oraya alan İslamcı elli beş milyona hurdasını sattı. Yetmedi, oraya alan o İslamcı, dindar, Müslüman Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı fabrikayı devlete stat yapılsın diye geriye seksen beş milyona sattı.
Buyur.
Şimdi bu adam çıkıyor, eski Türkiye'yi eleştiriyor, aşağıdakiler de alkışlıyor. Eski Türkiye'de çöpten ekmek toplayan yoktu. Eski Türkiye'de kuyruk vardı diyor. Bilmiyor halbuki Recep Tayyip Erdoğan'ın hafızası hakikaten ruh sağlığı da bozuldu. Hafızası da yetmiyor anlaşılan.